Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Görüyorsunuz, SÖRÇ çıkarttım. 29 savaşçım oldu. Arkadaşlar görüyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar çift hesaplaşma oynayacağız. 10.000 kupa, 10.020 kupa oldum arkadaşlar. Görüyorsunuzdur. Bayağı bir kupam var yani. O kadar çok kupam var ki hemen yine oynayalım. Abone ve like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başladık. 29 videom var. Arkadaşlar o kadar video var ki inanılmayacaksınız. Herhalde 3 kişi başka kişi olmuş yani. 7 abone nasıl olduğunu biliyorum arkadaşlar. Herhalde 7 abone yani 3 kişi başka kişiler abone olmuş. Onlara da buradan selam gönderiyorum. Aa, 4 abone ya. 4 abone herhalde. Sen bir gel. Gel kardeş. Uy. Bale sen mi aldın ya? Bale. En sinir olduğum karakter Barley, görüyorsunuzdur. Search'üm var arkadaşlar. Hacker diye bir kulübüm vardı. Şimdi yeni kulüp açtım. Bir şey olmaz. Arkadaşlar bir şey olmaz yani yavaşça bu kulüpte de kişiler çoğalır. Hemen oyunumuza gene oynayalım. Like ve abone olmayı unutmayın. Lütfen abone ve like atın. Bu videoya gerçekten de tam 2 abone istiyorum. Sadece 2. Bak izliyorsunuz arkadaşlar, izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. O yüzden abone olunuz diyorum. Abone olmayanlara bir şey demiyorum. Hadi bir 9 abone olalım. Sonra ondan sonra bir abone isteyeceğim. 10 abone olsun. 10. 10 abone olursa çok sevinirim. 10 abone çok güzel bir şey. Eğitici video şeyler gelecektir ya. Hemen şöyle hemen alalım. Gel bakalım cin. Arkadaşlar 3 kere cin dediğiniz zaman böyle ona kötü davrandığınız zaman öyle bir şey olmuyor. O şeyler yalan. Bir tane arkadaşım söylemiş. Onunla biz küstük. Küstük yani. Anna 16 oldu ya. SÖRÇ sen ne biçim karaktersin ya. Arkadaşlar bu arada size bir duyurum olsun. Tatil kaçışı. Tatil kaçışı. Arkadaşlar Dog diye bir karakter var. Brawl Pass'ın kademesinde 30 olduğu zaman bu karakteri alabiliyorsunuz. Çok güzel bir karakter. İsterseniz güncelleme daha yeni gelmeyen karakteri, daha yeni gelmeyen bundan sizi Söyleyebilirim. Şöyle. Böyle bir karakter. Çok güzel. Üf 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 üf. Bak bunun ultisi de böyle arkadaşlar. Bunun ultisi böyle saçma sapan bir şey. Arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Çok güzel bir karakter. Bunu size tavsiye edebilirim. 4. sezondayım yani. 29 savaşçım var arkadaşlar. İnanılmaz çok vardır yani. 30.sü da geliyor böyle. O Mortis çıksın istiyorum. No, yok yok. Arkadaşlar ne çıksın biliyor musun? Ne çıksın biliyor musun? Gizemlerden 1, 2, 3, 4. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben bu cini çıkmasını istiyorum. Cin çıksın. Cin çıksın yani. Cin çıkarsa çok iyi olur. Gizemli karakter daha çıksın arkadaşlar. Çok güzel yani. İnanılmaz güzel. Tavsiye ederim. Arkadaşlar 11 savaşçım eksik olacak 30 karakterim olursa. Şu an 12 savaşçım eksik. 12. Sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Benim burada bayağı bir savaşçım var. Yani Surge'ü çıkarttım. Surge'ü daha sabahın köründe saat 11'de 10. Hatta saat 11'de 11'e 16 hatta. Bilmiyorum. Sabah köründe çıkarttım ben bunu ya. Saat 11'de diğer sayısını söyleyemem. Çok güzel bir savaştı. Çıldırdım ama çok az çıldırdım. Çünkü işte öyle. Herkes uyuyordu zaman. Bakın arkadaşlar. Şuna bakın. Şuna bakın. Şuna şuna. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Bak. Kulüp arayalım. Hadi kulüp arayalım. Kulüp ismi ne olsun arkadaşlar? Kulübün ismi arkadaşlar görüyorsunuzdur, kulübün ismi ne olsun biliyor musunuz? Kulübün ismi. Kulübün ismi. Bakayım. Kulüp bulunamadı. Kulüp. Şimdi koronavirüs yazalım. Koronavirüs, koronavirüs diye bir kanal.
Lan ne koronavirüs arkadaşlar lan? Ya.
Korona
Ne yazıyor arkadaşlar bu salak?
bir
Ya benim matematiğim bile ölüyor. Kim beni yenemez ve yarışamaz.
kim?
Tamam mı?
Mamo mu? Öyle bir şey zaten yok. Arkadaşlar yorumlara yazın. Momo diye bir şey var mı? Yorumlara yazın.
Ya arkadaşlar bir de Mikey ne yapıyor biliyor musun? Polisler çeviriyor.
Hayır, it oğlu it. Ama arkadaşlar it oğlunun iti var ya.
İt oğlu. Ya dur lan.
Hani belki kafada var da.
Atletli dayı biliyorsunuz. Orada dur dur.
Lollipop diyor. Lollipop uygulaması.
Böyle Mike var ya. Atletli dayı biliyorsunuz.
Ay.
Takip edin. O it oğluyu da takip edin.
Onun YouTube kanalı yok. Gerçekten de yok.
Merkez diyor, Merkez. Merkez diyor, Amerika uğraşalım. Amerika.
Tamam sus. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Ne?
İt oğlu itin maskesini belki kafa çıkarttı. Çığlık reis çıktı arkadaşlar.
Şarap keşke.
Aynen öyle.
Oğlum saydırma lan. Bir şey. Bu
Ya tamam sus. Çenen çok çalıyor Yiğit senin.
Joker beni öldürürse Şaki öler öyle diyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bak en atletli dayı var mı ya? He. O Lollipop uygulamasını sakın yüklemeyin. Belki kafa söylüyor. Belki kafa deyin. Videosuna Lollipop videosu belki kafa Lollipop atletli dayı deyin.
Ben yükleyeceğim. Ben yüklemeyeceğim. Motor seti yükleyeyim. Yüklemeyin sıkıntılı.
Aynen o sanki korkunç gibi gün. Lollipop'u ne yapacaksın lan Lollipop?
Lan Lollipop.
İt oğlu itler.
Bak Lollipop'u ona vereceğim lan.
Seni şimdi görürüm. Sen şimdi
Lollipop'u ona vereceğim bir sürü Lollipop.
ne lollipop'u lan?
Ona vereceğim.
Lollipop mu çiğniyorsun?
Şurada.
Allah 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 Allah.
Arkadaşlar.
Uy.
Arkadaşlar şu canavar da korkunç diyor. Ormanın içinde şirin kafa yok.
Sireno, Sireno.
Şirin yok.
Sireno, Sireno.
Şirin vardı. Ama onun
Siren mi, siren kafa mı, tren mi? Tren mi, siren mi?
şirin kafa.
Yok, tren kafa.
Yaşarlar bu ya.
Tren kafa gerçekten de var.
Arkadaşlar
Antel kafa var.
dur arkadaşlar mecaz gelince çıktı.
Antel kafa. TikTok mesajı arkadaşlar, benim TikTok'ta 700'lerde takipçim var.
Hayırdır lan? Ben bulmuş dersi yüklüyorum lan.
Çok
Beni yahada kalay etmez çünkü şirin kafa atletin mekanını basacağım.
sen.
Ve
Ben kafa basacağım. Evet. Bir de arkadaşlar size bir şey Instagram hesabı kapandı. Bir tane işte çocuk şeyi ya. Neydi o filmin ismi? O fare gibi bir şeydi. Yorumlara yazmayı unutmayın. Adı ne olduğunu bilmiyorum.
Ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar ya bir sürü kişi falan izliyor. 10 kişi yorum bile atmıyorlar.
Arkadaşlar
Ya yazıklar olsun onlara. Gel.
sözcüklerimizi kesmiyoruz.
Zaten kesmiyoruz lan. Katil miyiz lan? Kötü bir şey o.
Oğlum lan, alın lan.
Günahtır.
Bir şey.
Üf ya Nita ya Nita.
Arkadaşlar Nita'yı kazandı diye bunu takip edin.
Ayı.
Çünkü yastık savaşına hazırsınız.
Yani oynamayı yalan söylüyor.
Kaplarını da unutmayın.
Arkadaşlar biraz bizim 83 tane Brawl Stars kartımız var. Yeni kartlar var, eski kartlar var 14 tane. Geldi ise 57 tane.
Evet, 57 tane olan bir sürü var. Bakın. Bakın.
Zaten görmüyorlar ama bir sürü onun videosu da gelecektir.
Arkadaşlar bu yalan
Ya öldürdü ya.
Arkadaşlar bu yalan söylemiyor. Sesim kısıldı artık. Artık sesim
Senin neyin kısıldı ya?
Arkadaşlar benim sesimi duymuyorsunuz. Böyle yapıyorum o zaman.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Böyle sesimi yükselteyim ve aşağı.
Ne? Ya sana ne?
Al ya abicim ya.
Sen kendi sesini niye yükseltin? Sen git kendini yükselt. <laughs>
Arkadaşlar bu yalan söylüyor vallahi.
Ya gerçekten ne yalan söylemiyorum. Yalan söylüyor.
Yalan söylüyorsan kapını kıracağım ha. Arkadaşlar bunu takip etmeyin. Bu da
Hayır yalan söylüyor arkadaşlar. Bu kardeş var ya, bu benim kardeşim Velet.
Hayır velet o.
Küçük velet. Küçük velet, küçük enişte.
Küçük velet.
<laughs> Ya vurma ya. Vurma lan.
<laughs>
Aa! Yürü git lan.
Acı.
Yürü git lan reis.
<laughs> Arkadaşlar bunu takip etmeyin.
Yalan söylüyor lan bu.
O zaman kulaklığını kırmaya gidiyorum.
Lan hayır kırma. Ya kırma.
Kıracağım bir daha.
Bir daha yapmayacağım. Sen de benim tabletime vurma.
Sen de beni takip etme.
Ben senin kanalını zaten bulurum lan.
Ben senin kanalını bulayım arkadaşlar.
Ya arkadaşlar yalan söylüyor. 2 saat
Sanki yalan söylüyorum, o yalan söylüyor. Yalancı değil abicim.
Ben yalancı değilim, yalancı.
O zaman kulaklığını kıracağım.
Kırma zaten benim kulaklığım zaten o kadar para vermiş. 40 milyon ya. Tövbe saf 40 milyon ya.
Yok benim.
40. Kardeşiminki de kayboldu arkadaşlar. 40 milyon arkadaşlar. 40 milyon. Milyon. Milyoner tövbe tövbe. Sanki 40 milyon milyoner. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben kapatıyorum, sinirlendim. Ben kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.